Ameliyat tedavi seçenekleri kalça ve diz bölgesindeki bu artroz ya da kireçlenme rahatsızlığında iki türlü söylenebilir. Birincisi eklemi koruyan cerrahiler. Burada amaç erken dönemde teşhis edildiği zaman bu hastalık ilerlemesin, uzun vadede bir eklem protezi gerekmesin diye yapılan işlemler. Eklem koruyucu cerrahilerin mümkün olduğu kadar erken yapılması, eklem çok bozulmadan, hastalık çok ilerlemeden yapılması yarar sağlar. Diğer aşamada ise son aşama tedavi olarak nitelendirdiğimiz eklem protezleri. Bu kalça ya da diz eklemi protezi olabilir. Burada hastalık artık tedavi edilemez boyuta geldiği zaman, özellikle ağrı günlük yaşamı çok bozuyorsa ve hastamızın yaşantısını etkiliyorsa bu aşamada eklem protezi uygulamanın zamanı gelmiş demektir. Eklem protez zamanına hekim ve hasta konuşarak birlikte karar vermesi gerekiyor. Bunun çok erken yapılması da iyi değil eğer yaş çok gençse, ama eğer ameliyatın yapılma zamanı geldiyse bu ameliyatları geciktirmek de çok iyi değil. Çünkü çok geciken ameliyatlarda bu sefer oluşan kaslardaki fazla erimeler, fazla zayıflamalardan dolayı ya da eklenen ek hastalıklardan dolayı ameliyatın yapılması daha da güç bir hale gelebilir. Ameliyat gerektiği zaman çok da geciktirmeden yapmak en doğrusu.